Safya Ayçiçek Yağı'nın hazırlayıp sunduğu Safya Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Özlem Yüksektepe. Bugün size haşhaşlı mercimekli börek hazırlayacağım. Malzemelerimi hazırladım. 1 su bardağı mercimeği haşlayıp soğuttum. 1 tane soğan, 1 su bardağı ezilmiş haşhaş, 1,5 su bardağı Safya ayçiçek yağı, 4 tane yufka kullanacağım. Tuz ve karabiber ekleyeceğim. Şimdi soğanımı doğrayarak iç harcımı yapmaya başlıyorum. Soğanlarımı küçük küçük doğradım. Şimdi ocağımın altını açıp Safya ayçiçek yağını ekleyeceğim ve kavurmaya başlayacağım. Yarım çay bardağı kadar Safya ayçiçek yağını tavama ekledim. Şimdi soğanlarımı üzerine alıyorum. Soğanımın rahat yumuşaması için tuzunu bu aşamada eklemek istiyorum. Soğanımız burada pembeleşirken biz de içine süreceğimiz sosu hazırlayalım. Burada bir kase ezilmiş haşhaşım var. Onu karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine 1,5 bardak Safya ayçiçek yağı ekliyorum. Ezilmiş haşhaş ve Safya ayçiçek yağımızı karıştırıyoruz. Soğanlarım pembeleşti. Şimdi artık mercimekleri de tavama ekliyorum. Mercimekle soğanı 1 dakika kadar kavuracağım. Zaten mercimeğimiz haşlanmış. Soğanın lezzetini almasını istiyorum. Üzerine bu aşamada biraz da karabiber atacağım. Mercimeğimi soğanla 1,5 dakika kadar kavurdum. Artık altını kapatıyorum. Böreklerimi sarmadan önce bu mercimekli harcı biraz soğutmam gerekiyor. O yüzden ayrı bir kaba aktaracağım ve bir 15 dakika kadar soğutacağım.
Mercimekli iç harcım artık soğudu. Böreklerimizi sarmaya başlayabiliriz. Şöyle mercimeği yanıma alıyorum. Sosum da burada dursun. Yufkalarımızı önümüze alalım. Bu börekleri iki kat yufka ile hazırlayacağım. Birinci yufkayı tezgahıma açıyorum. Safya ayçiçek yağı ve haşhaşla hazırladığımız sostan yufkama gelişigüzel bu şekilde serpiştiriyorum. Safya ayçiçek yağı sayesinde bu börek çıtır çıtır olacak. Şöyle 3-4 kaşık gezdirdikten sonra bir fırça yardımıyla bu şekilde sürebilirsiniz. Her yerinde çok düzgün olmasına gerek yok sosun. Çünkü dediğim gibi iki kat yapacağız. İkinci kata da sos süreceğiz. Şöyle ikinci yufkayı üzerine açıyorum. Ve yine sosumdan 3-4 yemek kaşığı kadar gezdiriyorum. İki katını sosladığım yufkaları bu şekilde önce ortadan bölüyorum. Ve her böldüğüm parçayı tekrar ikiye ayırıyorum. Böylece 8 tane börek elde etmiş oluyorum. Mercimekli harcımızdan yufkaların geniş tarafına bir kaşık kadar yerleştiriyorum. Bu arada böreklerinizi sararken fırını da 200 derece fanlı olarak açmayı unutmayın. Bütün parçalara mercimekli harcı yerleştirdikten sonra önce yandan içeriye doğru, sonra bu şekilde çok sıkmadan, çünkü pişerken biraz rahatlayıp kabarmasını istiyorum. Bu şekilde sarıp hazırlıyorum böreklerimi. Bu güzel lezzetleri kaçırmak istemiyorsanız Safya Lezzet YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Böreklerimi tepsiye dizdim. Şimdi bu güzel sostan üzerine de süreceğiz. Bu sayede böreklerimizin içi dışı çıtır çıtır olacak. Böreğimin üzerine de cömertçe sosumdan sürdüm.
Bu şekilde hazırladığınız börekleri hiç soslamadan poşetleyerek buzluğa kaldırabilirsiniz. Çıkardığınız zaman da yarı çözünür vaziyetteyken üzerini soslayıp sıcak fırında pişirebilirsiniz. Evet, son böreğimi de sosladım. Şimdi artık pişmek için hazır. Böreğimizi artık fırından alabiliriz. Böreklerim gerçekten muhteşem görünüyor. Hatta sararken size demiştim hatırlarsanız. Çok sıkı sarmayalım. Biraz pişip kabarması için payı olsun. Gerçekten tam da istediğim gibi oldu. Şimdi hemen bir servis tabağına almak istiyorum. Şöyle sunumumuzu da biraz süsleyelim. Güzel kiraz domateslerim var. Onları böyle kenarlarına dizmek istiyorum. Taze nane yapraklarıyla ortasına da güzel bir renk verelim. Bugün size saf lezzet aşkıyla çok güzel bir tarif hazırladım. Bu ve bunun gibi diğer tarifler için Safya Lezzet Instagram hesabını takibe almayı unutmayın.